Beklenen Büyük Marmara Depremi gerçekleşmeden önce sanayinin güvenli bölgelere taşınması için seçim bölgem Aksaray gibi Anadolu illerinin sanayi ve lojistik altyapısının güçlendirilmesi hayati bir zorunluluktur. Yıllarca Aksaraylı'ya sözünü verdiğiniz ama her defasında olduğu gibi seçimlerden sonra unuttuğunuz Aksaray Ulukışla Demiryolu projesi artık hayata geçirilmelidir. Bu stratejik proje sadece Aksaray için değil, ülke sanayimiz için de önemli bir yatırım olacak. Marmara bölgesi ülkemizin sanayi üretiminin büyük bir kısmını barındırmaktadır. Ancak aynı zamanda yüksek deprem riski taşıyan bu bölge binlerce işçimizin can güvenliğini tehdit etmekte ve sanayi tesislerimizi ciddi tehlike altında bırakmaktadır. Marmara sanayisi göç stratejisi oluşturularak sanayi tesislerinin deprem riski düşük bölgelere taşınması sağlanmalıdır. Bu noktada lojistik avantajları, teknik altyapısı, yetişmiş insan gücü ve deprem riski az olan Aksaray gibi Anadolu illeri öne çıkmaktadır. Deprem riski sadece konutlar için geçerli bir risk değildir. Özellikle Marmara bölgesinde binlerce kişinin çalıştığı fabrikalarda oldukça yüksek deprem riskine sahiptir. Beklenen Büyük Marmara Depremi bu fabrikalarda çalışan işçiler için hayati bir risk oluşturduğu gibi ülke ekonomisi için de büyük riskler barındırmaktadır. Marmara bölgesindeki konut alanlarının kentsel dönüşümüyle birlikte Marmara sanayisinin de bir dönüşüme girmesi kaçınılmazdır. Bu dönüşüm Marmara sanayisinin deprem riski daha düşük olan Aksaray gibi Anadolu illerine taşınması şeklinde olmalıdır.